Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım projesi ve makine ekipmanları dağıtımı töreni.
Tarım hayatın zaten ta kendisi. Çünkü gıda olmazsa yaşam olmaz. Bunun üzerine laf koymaya gerek yok. Mutlaka üreteceğiz. Üretimi yapacak olan da üretici olacak. Ancak üretici üretirken de devletin kurumları üreticiyi destekleyecek. Bu dünyanın her tarafında böyle. Yoksa üretim olmaz, ekonomik olmaz, aç kalırız. İki, Türkiye'de çalışma hayatında, çalışma hayatında istihdam dediğimiz, nerede çalışıyor? Tarımda çalışıyor, sanayide, inşaatta, hizmet sektöründe birçok alanda çalışan insanlar var. Her dört kişiden biri tarımda çalışıyor. Her dört kişiden biri. Bu da önemli mi ekonomi kadar? Bu da sosyal mesele. Yani toplumsal mesele. Demek ki tarımı al, bu insan sokakta boş. Boş demek, boş insan demek, iş bulamayan insan, karnını doyuramayan, çoluğuna çocuğuna aş götüremeyen insan ne demek? O toplum için potansiyel sorun demek. Ben bu görevi daha önce yaptım. Bu konuyla ilgili komisyonda da çalıştım. Şimdiki Tarım Bakanı'yla. Yıllarca çalıştım. Hakikaten ciddi yasaların çıkmasına da hem pratikten hem teorikten edindiğim deneyimlerle de katkı vermeye çalıştım. Şimdi belediye başkanı. Tarımın bu önemini, değerini bildiğim için, bunun farkında olduğum için bu kadar önem veriyorum. Onun için bu kadar önem veriyorum. Yani nereden çıktı bu? Bir şeyin farkında olacaksınız ki değer vereceksiniz. Biz bunun farkındayız. Bakın çok şükür Mersin Belediyesi üçüncü yılını doldurdu. Mersin Belediye Başkanı hiçbir ortamda belediyem fakir, asfaltım yok, param yok, hayvan aramam, yem veremem, destek yapamam, yolunuzu yapamam. Muhtarlarımız burada. Ağzından böyle bir kelime dökülmez. Başkanın, ekibinin, çalışma arkadaşlarının, bürokrasinin de böyle bir söylemi olamaz. Ne hakkıdır ne haddidir. İmkanlarımızı sonuna kadar kullanırız, hizmetleri yaparız. Bu bölgenin en çok bizden istediği çiftçileri Sulama borusu desteğidir. Maalesef son iki yılda da boru fiyatları, şimdi önümde rakamlar var, inceledim. Bakın, çelik boru veriyor Mersin Büyükşehir Belediyesi, dağıtım yapıyor. iki bin yirmi yılı ile yirmi iki yılı arasındaki yüz milimlik çelik borunun bir metre fiyatındaki artış yüzde beş yüz yirmi altı. elli yedi liradan üç yüz elli yedi liraya. Yine H D P boru dediğimiz plastik boru. Daha anlaşılır bir şekilde. yirmi üç T L'den yüz on yedi T L'ye çıkmış, yüzde dört yüz dokuz bir artış. Ve biz her yıl altmış kilometreyle başladık. Dedik ki bu önemli. Buna hiç geri adım atmayacağız. yüz kilometre hedefi koyduk. Şu ana kadar da vatandaşlarımıza üç yıl içerisinde toplam yüz altmış bir bin sekiz yüz yirmi altı metre sulama borusu dağıttık. Anamur'dan Tarsus'a kadar. Bunu nasıl yapıyoruz? Torpili olan bunu almıyor. Bunu kooperatifler alır, şahıs da alamaz. Projesi olacak. Projesi yoksa Tarım Dairesi'nin şube müdürlüğü proje yapacak. Küçük üreticiye, bizim derdimiz burada konuştuğumuz küçük üretici. Bizim buradaki tasamız başta kadın üretici olmak üzere küçük üreticilere ne yapabiliriz? Onun için gayret sarf ediyoruz. Neler vermiyoruz ki maşallah. Ada çayı fidesi, pasiflora, avokado, alıç fidanı. Burada siyah incir fidanı dağıttık önceki yıl. Bu eski Ankara yolu güzergahındaki dörtler ve üzerindeki köylere çok da güzel olur oranın inciri. Ceviz fidanı, badem fidanı, avokado söyledim. Harnup fidanı, incir söyledim. Lavanta söyledim. Nergis soğan, hep bunları dağıtıyoruz. üç yılda bir milyon dört yüz doksan bir bin adet fide fidan dağıttık. bir milyon dört yüz doksan bir bin adet. Yine örtü altı üreticilere de destekler var. Özellikle denize yakın bölgelerde biliyorsunuz örtü altı biber, patlıcan, işte sebze üretimine. Orada da mikrobiyal biyal gübre yine bu yıl iki yüz yirmi beş üreticiye desteğimiz olacak. Sera naylonu seksen üreticiye, sera ipi, sarı yapışkan tuzak sekiz yüz üreticiye. Bunlar o kadar önemli ki bu ekonomik koşullarda çok önemli. Küçük dokunuşlar, yani bu ucundan belediye tutsun. İşte bu örnek projede olduğu gibi yeni işletmeler kurmak, bunlar çok çok önemli. Ülke ekonomisine muazzam getirisi olan çalışmalar. Beş yıldan sonra bizim yeni hayvan bedeli ödememize gerek kalmayacak. Sadece bir yıllık yem.
O da Mehmet Başkan'ın dediği gibi bir yıllık da değil. Bu Çukurova koşullarında hayvancılıkta işi bilen, bilinçli bir üretici iki yıl onu ancak tüketebilir. İki yılda üç bin hayvan aldık, dağıttık. Bu yılda bin beş yüz dağıtacağız. Bunun dokuz yüz yetmiş üç adedini satın almışız. Öyle mi başkan? dokuz yüz yetmiş. beş yüz yirmi yedi hayvan nereden geldi? İşte iki yıl önce iki bin yirmi yılında proje başladığında verdiğimiz üreticilerden geldi. Onlar toplamda da ben söyleyeyim, şu ana kadar iki bin iki yüz yirmi yeni doğum olmuş. Bunun sadece beş yüz yirmi yedisini alıyoruz. Onlar belli bir kıvama gelecek, üretici bize iade edecek. Biz ne yapacağız onu? Yeni üreticilere. Bugün burada iki Çamlıyayla'dan on beşte Tarsus'tan üreticimiz var. Zaten burada Tarsus Çamlıyayla bir bilinir. on yedi üreticiye Tarsus Çamlıyayla hattında diyelim. Böylece de zaten bu hatta üç yılda elli ailemize, yani elli yeni işletme kurduk. Sadece Tarsus Çamlıyayla hattında. elli yeni işletme bu yılla beraber. elli tane üretim. yirmi beş hayvan veriyorsun. Burada esas olan ne biliyor musun? İşi bilsin, düzgün, düzgün. Bizden işbirliği yapan bizi aldatmasın. Bizi mahcup etmesin. Yaptığımız iş, attığımız taş gediğine otursun. Çalışsın, işi bilsin. Zaten o çark artık kendiliğinden dönecektir. İnşallah gelecek yıllarda da bunu devam ettireceğiz. Bu yıl zaten sadece bugünkü dağıtım değil, daha sonra da Anamur'da, Aydıncık'ta, Akdeniz'de, Erdemli'de, Gülnar'da, Mezitli'de, Mut'ta, Silifke'de, Toroslar'da bu ilçelerimizdeki hayvan dağıtımlarını da gerçekleştireceğiz. Toplam altmış aile tamamlanmış olacak. Şimdi bakın kas projemiz devam ediyor. otuz beşi kadın elli üreticiye dağıtım yaptık geçenlerde. Toroslar ilçemizde dağıtımı gerçekleştirdik. Orada da Tarsus, Akdeniz, Yenişehir ve Toroslara ait dağıtımları ilk startını verdik. Onlara da biliyorsunuz hem her bir yetiştiriciye yüz kas, yavru tabii ki civciv, hem de altı yüz kilo yem desteği sağlıyoruz. Yine arı yetiştiriciliği, Mersin yüzde elli ikisi ormanlarla kaplı, Toros Dağları dünyanın en yakışıklı dağlarına sahibiz. Çok güzel. Muazzam bitki çeşitliliği.
Sadece bu bölgede yetişen, Türkiye bu konuda çok iyidir. dört bin dokuz yüz küsür beş bin endemik bitki dediğimiz, yani sadece bu coğrafyada yetişen, dünyanın başka hiçbir tarafında olmayan beş bine yakın bitki bu Anadolu topraklarında yetişir. Bunun önemli bir kısmı da Toros Dağları'nda. İşte bitki, arı, bu ilişkiyi siz kurun, muazzam kaliteli bal üretimimiz oluyor. Geçen yıl yine elli beşi kadın yedi yüz sekiz yetiştiriciye biz malzeme desteği yaptık. Körüktü, işte arıcı kıyafetiydi, petekti, bunların desteğini yaptık. Bu yılda yüz ile iki yüz kovan arası kovan sahiplerine bal sağım çadırı vereceğiz. Tarsus'tan, burası üzüm diyarı, eskiden beri öyle. Şimdi yirmi beş hamur yoğurma makinesi vereceğiz Tarsus Çamlıyayla. Toplam yüz altmış tane dağıtmış oluruz. Ama burada bir notum var. Buradan da tüm e, muhtarlarımıza sesleniyorum. Hangi köy isterse istesin bir tane hakkı var. Ben arkadaşlarıma talimat vermişim. Ama köy muhtarında herkes kullanacak. Her köy isteyebilir. Bir tane. Şu ana kadar yüz altmış talep gelmiş. yüz altmışını da işte bu dağıtımlarla tamamlamış oluyoruz. Bunun yanında kooperatifler, odalar, ziraat odaları, birlikler aracılığıyla bakın neler vermişiz. Badem soyma, zeytin boylama, bitkisel atık kıyma, taş kırma, sap parçalama, erik boylama, ceviz soyma, destilasyon, az önce söylediğim lavanta yağını çıkaran ünite, dal parçalama makinaları, toplamda iki yüz on dört adet bugüne kadar makine ve ekipman desteği sağlamışız.
Hadi gel köyümüze destek verelim projesini gerçekten çok çok önemli buluyorum. Aslında bu işte Tarım Bakanlığı'na örnek olabilecek bir proje. Projenin hem sürdürülebilirliği var hem de proje kendi kendini destekliyor. Yani az önce İsmail kardeşim çıktı. İki yıl önce yirmi beş hayvan almış, yirmi dört tanesi dişi, bir tanesi erkek. Bugün yanılmıyorsam yirmi tane kuzusunu yeni çiftçimize aldığı o kuzuların yerine veriyor. Yani bu çok önemli. Dolayısıyla bu projeyi hazırlayan başta Sayın Vahap Seçer'e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği'ne, Veteriner Hekimler Odamıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben Bu projelerin, bu projelerin artarak devam etmesini temenni ediyorum.
Tarıma verdiği bu destek gerçekten çok anlamlı. Çünkü Mehmet kardeşim söyledi, pandemi, özellikle pandemi tarımın, tarımsal üretimin bizim için hayatsal bir önemi olduğunu hakikaten anımsattı bize, hepimize. Niye Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu etkinlikler, destekler başarılı oluyor? Çünkü yerelde yapılıyor. Tarsus'taki işte Ulaş köyünde ne ekilir? Oranın toprağı nasıldır? Orada nasıl bir gübreye ihtiyaç vardır? İşte Mut'taki zeytinin daha verimli olması için ne gerekir? Biz biliriz. Anamur'da ne yetişiyor? Silifke'de ne yetişiyor? Biz daha iyi biliriz. Onun için Türkiye'de planlamaların yerel dinamiklerin etkili bir şekilde bütün süreçlerin içinde olduğu bir şekilde yapılması gerekmektedir. Planlarken söz sahibinin yerel dinamiklerin olması gerekmektedir. Bunun başında da tabii ki belediyelerimiz gelmektedir.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle Tarım Dairesi canla başla çalışıp kırsala hizmet etmeye gayret ediyor. Gerçekten ben her zaman söylüyorum, tarıma, hayvancılığa, kırsala kim hizmet ederse onun önünde saygıyla eğilirim diye söylüyorduk zaten. Projeden hayvan almaya hak kazanan yetiştiricilerimize de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.
Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesinin üçüncü yılına basmış bulunmaktayız. Gerçekten harika bir proje oldu. Vatandaşlarımıza bir katkıda bulunmak adına Sayın Belediye Başkanımız böyle bir projeyi üretti, karşımıza, önümüze getirdi. Bizler de buna destek verdik ve çok güzel bir proje olduğu için. Yaklaşık üçüncü yılımıza girdiğimiz şu günlerde dört bin beş yüz civarında hayvan dağıtıldı. Bugün itibarıyla dört bin beş yüz tane olacak. Ee, bu ilk aşamada altı yüz tanesini yeni üreticilerimizden aldık.
Ben İsmail Yiğit, iki bin yirmi yılı ilk hayvanlar alan alanlardan biriyim. Projede bu yıl ilk on hayvanımı kuzulardan iadesini yapıyorum belediyemize. Çok güzel bir proje. Toplam kırk yavru aldım. İlk yıl on sekiz yavru aldım. İkinci yıl yirmi iki yavru aldım. Evet, o yavrulardan veriyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkanımın tarımsala verdiği destekten dolayı teşekkür ederiz. Ayrıca bize Ulaş Sulama Kooperatif olarak boru aldık. Borudan dolayı da teşekkür ederim başkanım. Üzüm sıkma makinesinden dolayı da saygılarımı sunarım Ulaş Köyü adına.
Sen de yayaya çıkardın. Evet, İsmin ne senin? Ahmet sen mi götürdün? Evet, Çobanlığı sen mi yaptın?
Hayırlı uğurlu olsun. Projeden alınanlar.
Aynen.
Harika ya.
Onlar da kırk geçmez. Bu projenin
Tekesi.
Bu deke. Tamam mı?
Her şey için teşekkür ediyoruz. Vekilimize de size de hepinize de teşekkür ediyoruz. Allah gücünüzü kuvvetinizi artırsın.
Amin.
Başkanım teşekkür ederiz. Başkanım.
Kendine.
Çekiyorum. Efendim, ben öterim size.